Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sucuklu kuru fasulye yapacağız.
Alanına araç daldı, on dört kişi öldü, yirmi dört kişi de yaralandı.
Akşamdan ılık suda beklettiğim fasulyeler istediğim gibi şişmiş, kabukları da çıkmış. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bir orta boy kuru soğan kullanıyoruz. Benim soğanım büyüktü, yarım kullandım o yüzden. Yarım kangal sucuğu da ortadan ikiye ayırarak çapraz şekilde doğruyorum. Yemeğimizi hazırlarken suyumuzu da kaynatalım. Ocağımın altını açıyorum. dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ kullandım. Soğanlarımızı ekliyorum. Soğanlarımız kavrulduktan sonra doğramış olduğumuz sucukları da ekliyoruz. Bir güzel kavurduktan sonra bir yemek kaşığı kadar domates salçası ilave ediyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar güzelce kavuralım. Bir yemek kaşığı kadar da, e, biber salçası ilave ediyorum. Tekrar kavuruyorum. Gayet güzel görünüyor. Yıkadığım kuru fasulyeleri de üzerine ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum. Bir buçuk çay kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Damak zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar da kırmızı biber ilave ediyorum. Göz kararı biraz karabiber. Baharatlarımla harmanladıktan sonra üzerine geçecek kadar sıcak su ilave ediyorum. iki su bardağı kadar kullanmışımdır.
Tekrar karıştırıyorum. Gayet yeterli.
Tamamlanmış Ayşe tedavi
Kapatıyorum ve otuz beş kırk dakika kadar kısık ateşte kendi buharında pişirdim.
haberi.
Gayet güzel oldu. Ne dağıldı ne de sert oldu.
Ve o tedavi meyvesini vermeye başladı.
Çok güzel pişmiş.
S M A tip bir hastası İdil Ayşe artık oturabiliyor.
Küçük tencereye servis edebilmek için aldım. Şimdi tabağıma alıyorum.
Yaklaşık bir yıl önce teşhis aldık biz. Bir anda e, görememeye, e, oturamamaya başladı. E, ve hiç desteksiz oturamadı. Ülkemizde verilen çok kıymetli bir ilaç var.
Yemeğimiz hazır.
İlk dört dozu çalışacağım. İki çorba kaşığı
Renk katması için üzerine biraz dereotu serpiştiriyorum.
Evet. Bir de tarçın. Onu da rica edeceğim senden. Şöyle.
Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Nijerya'da karnaval alanına araç daldı, on dört kişi öldü, yirmi dört kişi de yaralandı.